Arkadaşlar merhaba. Depoled'den Ertan ben. Bu panellerimiz P5 Outdoor dış mekan. Ne kadar akım çektiğini hesaplamak için test yapayım dedim. Full beyazı açtım ki tabelalar bazen zemini full beyaz yapabiliyorlar. Küçük bir yazı koyabiliyorlar. O yüzden testini yaparken en çok akımı beyazda çeker. Aslında onu da ispat edebiliriz. Neden beyazda en çok akımı çeker? Çünkü bütün ledleri aynı anda yakıyor. Beyazı vermesi için şu anda beyazda 0.700 amper çekiyor. 3 tane panel 220 voltta tabii. 5 voltta değil. Şimdi buradan rengini değiştirelim. Kırmızıya alalım. Aynen kırmızıya aldık. Kırmızıda, full kırmızıda çektiği yükü göstereyim. 0.30 amper. 3 panel. Yeşilde çektiği akımı da göstereyim. Arkadaşlar o da 0.30 amper. Bir de mavi. Mavi de bir tık daha fazla çekiyor. Orasını anlamadım. Normalde benim bildiğim daha az çekmesi lazımdı ama burada gördüğünüz gibi 3 panel 0.38-39 amper. Tabii 220 volttan hesaplayacaksınız. 5 volttan değil, akım çekmekte. Biz gene beyazı alalım. Beyazı alalım arkadaşlar. Beyaz aldık. Full beyazdayız. Hemen hesabımızı yapalım. 3 panel full beyaz, çektiğimiz akım 0.68 0.69 amper, 220 voltta 0.69 amperin hemen hesabını yapalım. 0.69 amper çarpalım 220 ile, etti sana 151 watt. 152 watt. Bölelim 3 taneye. Bir tanesi 50 watt. 50 watt 220 volt. Şimdi 50 watt'ı da 5 volta çevirirsek 50 watt bölü 5 volt demek ki 10 amper, az bir küsuratı da var. O da şu parçadan dolayı olabilir. Bir panelimiz 10 amper 5 volt full beyazda yük çekmekte. Tabii biz bu trafoları bağlarken full yükteyken hesabımızı yapalım ki başımız ağrımasın. Burada ne var? 5 volt 60 amperimiz var. Yani buna biz 10 tane paneli bağlarsak, pardon 6 tane panel bağlarsak 10 amperden, 10 amperden evet 60 amperimiz, 10 tane paneli buna bağlı, yine 10 söyledim. 6 tane paneli 5 volt 60 ampere P5 outdoor dış mekan bağlayabiliriz ve sorun yaşamayız. Teşekkür ettim. Takip ederseniz sevinirim. Beğene de tıklarsınız sevinirim. Kolay gelsin.